Alkışlar Sayın Burcu Engün öğretmenimiz için. Hem öğretmendir kendileri hem öğrencidir efendim. Biraz önce de bahsettiler. Siz Zonguldak'ta okudunuz aynı zamanda değil mi?
Evet, e, Zonguldak'ta okudum sınıf öğretmenliğini. Şimdi matematiği de Zonguldak'ta okuyorum.
Maşallah. Aileyi de orada kurmuşsunuz.
Evet.
Ne güzel, ne güzel efendim.
<laughs> Eşim de orada çalışıyor, üniversitede.
Çok güzel zaten yani. Hani böyle fotoğraf diye kitaba basılacak bir haliniz, tavrınız var. Ne güzel.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bugün de buraya kadar taşıdığınız o güzelliği, bunun mutluluğu içerisindeyiz ama buna şöyle dokuz binin üzerinde bir puan yakışır gibi geliyor bana. Olur mu?
Umut ediyorum.
Neden olmasın? O yüzden biraz tırnakları çıkartmak lazım. İpi baştan sıkı tutalım ki buna imkan verecek sorular var. İlk sorularınız kolay. Şuradan topluya topluya harf almadan son altı soruya doğru ilerleyelim. Sonra bir yavaşlarız. Olur mu?
Olur.
Başlıyorum o zaman.
Başlayalım.
Haydi gelsin ilk soru. Eğitimin maddi külfetini üstlenen ödenek.
Burs.
Tertemiz dört yüz. İşte aynen böyle. Şimdi bu sekiz harfli cevaplara kadar aynen bu şekilde devam edecek. Bu ayarda sorular var. Buyurun bir dört yüz daha kazanmaya.
Bakalım.
Belli bir ağırlığı ve hacmi, rengi olan her türlü cansız varlık, nesnenin Fransızca kökenli...
Meta değil.
Hayır. O ticaret eşyası daha çok. Nesne. Hoş bir figürü var, bir nesne.
Obje.
Nedir?
Obje.
Objedir efendim. dört yüz puan daha katar kasaya. Hadi şöyle binin üzerine çıkalım. Buyurun.
İnşallah.
Obje kadar zarif bir kelime değil ama toprağa çakılmak için hazırlanmış ucu sivri demir, daha çok da ağaç. Basit düşünün ne olur? Toprağa çakı...
Kazık.
Ne olabilir?
Kazık.
Kazık olur. beş yüz puan daha katar kasaya. Yoruldunuz mu alkışlarken? Daha bu başlangıç efendim. Buyurun yeni soruya. Beş harfli cevaplar bitiyor. Batı kökenli bir kelime ve diyor ki ekonomide borç ödemede güvenilir olma durumu. Ve Batı kökenli kelime.
Temiz. Oo.
Zaten beş harfli.
Borç ödemede güven.
Güvenilir olma durumu. Mecazen de böyle kullanılır. Senin bizdeki noktanı kredi efendim.
Kredi.
bin sekiz yüz yaptı kasayı. E şöyle bir durup nefes aldığımızda görüyoruz ki dört soru uçmuş gitmiş. Hiç harf almadan dördüne birden cevap vermişsiniz ve bunu yaparken bir dakikadan daha az süre kullanmışsınız. Çok güzel başlangıç. Haydi aynı şekilde devam. Yaylı, zemberekli düzeneklerde yayı veya zembereği germek. Germek gibi bir kelime arıyoruz.
Germek var zaten.
Çekmek.
Zemberekli saatler vardı. Halen var.
Evet.
Yaygın kullanılmıyor da o saatlerin çalışmaya devam...
Kurmak.
Efendim?
Kurmak.
Kurmak efendim. Zembereği kurmak.
Evet.
iki bin dört yüz oldu kasa. Şununla birlikte üç bini yakalarız. Haydi gelsin. Kısa soru, net soru. Şöyle bir soru. Aynı manevi inancı taşıyan kişiler birbirlerine göre nedir onlar?
Kültürel olarak aynı değil.
Tek kelime, tek kelime.
Kültür.
Hayır. Aynı manevi inanç.
Manevi inanç.
İlahi inanç. Hı.
Din.
Ha gayret.
Ee, mümin değil.
Değil. Altı harfli.
Harf alayım bir tane.
Alalım mı? Peki alalım.
Alalım.
İnşallah baş kısmından gelmez, geldi. En azından nerede olduğunu buldunuz o aklınıza gelenin.
Aynı manevi.
O benim,
Din, dindar, dindaş.
o benim neyim?
Dindaş.
Dindaşım. beş yüz puan değerinde. iki bin dokuz yüz oldu kasa. Bakın altı harfli cevaplara ulaştık. Şimdiye kadar bir tanecik harf aldınız. Gayet güzel. dokuz bin yedi yüz bile olabilir demektir bu. Hesap kitap yapmıyorum. Süreniz de güzel ama çok oyalanmayalım.
Tamam.
Hemen geçelim. Bizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak olan soruya yedi harflidir. Mastarla biter. Şöyle sorulur. Kuşlar için bir dala veya sırığa konmak, tünemek, yedi yüz puan.
Tünemek.
Burada da çok oyalanmayız. Şimdi tırnak içerisinde iki tane Arapça kökenli kelime var. Bankacılık terimi olarak karşımıza çıkan kelimeler bunlar. Türkçe karşılığını istiyorum. Buyurun. Tevdiat ve mevduat. Bu sözlerin günümüz Türkçesindeki karşılığı bilmiyorum.
Yatırım. Yatırım.
Siz biliyorsunuz ve kasanızı dört bin üç yüz puana çıkartıyorsunuz.
Nasıl bildiğimi de bilmiyorum.
Pek güzel, pek güzel.
<laughs>
İçgüdüyle aynen böyle devam. dört bin üç yüz puana ulaştık efendim. iki dakika var halen. bir dakika elli dokuz saniyede iki dakika deyin siz ona. altı tanecik soru. Sakin. Şimdi nefes alarak yarışacağız. Bir bakalım. Sonunu almış, ekini olmuş sekiz harfli. Görevini yapmak için yasa dışı yoldan para alan kişi.
Rüşvetçi.
Nedir?
Rüşvetçi.
sekiz yüz puan. İki kelimeden oluşuyor. İkinci sekiz harfli cevabınızı oluşturuyor. Bir nefes daha alalım. Çok hızlı hareket etmeyelim. Buyurun. Yörük barınağı.
Ay yörüm.
İki kelime bulursunuz.
<laughs> Otağı, çadır.
İki kelime gayet güzel. Ha gayret.
Kıl çadır.
O. Nedir efendim?
Kıl çadır.
Burcu Hanım'a bakın siz. Yine harf almadı. beş bin dokuz yüz yaptı kasasını. Buyurun efendim dokuz harfli cevaplara. Bu bittikten sonra üç tanecik soru kalacak. Bir buçuk dakika var. Rahat edin lütfen.
Tamam.
Harf almayın. dokuz bin yedi yüze koşuyorsunuz. Hakkınız da odur. Görelim efendim nasıl bir soru. Ülke hudut, hudutları, Serhat.
Ee, sınır. Ne sınırı?
Ha gayret, iki kelime.
Hat sınır mı?
Ha gayret, ha gayret.
Ülke sınırı değilse devlet sınırı ne?
Kaç harfli ona bir bakalım. Süremiz var. Rahat edelim.
Sınır. Ne sınır?
Hudut. Sınır.
Sınır. Tamam.
Serhat.
Baş sınır değil. Ülke sınırı. Ne sınırı olabilir?
İki kelimeden oluşuyor demiştim.
Evet.
Baş sınır öyle değil. Birleşik kelime.
İlk, hayır. Ha, iki kelime.
İki kelime aradığımız. Yani dokuz harfli bir cevap arıyoruz. İki kelimeden oluşuyor. Sınırı bulduk diyelim.
Evet, sınır.
Geriye ne kaç harf kaldı? Dört.
Dört harf.
Ha.
Ülke değilse bu.
Değil.
Ee, alalım.
Hadi bir harf alalım. Aldık bir harf.
İnşallah baştan gelir. Hayır.
Güzel yerden geldi. Çok güzel yerden geldi.
Sınır boyu.
Nedir?
Sınır boyu.
Sınır boyu sekiz yüz puan değerinde.
İyi ki almışım. Evet.
Çok güzel yerden geldi. Siz de güzel kullandınız efendim şansınızı. Geriye kırk yedi saniye kaldı. üç tane soruya cevap vereceğiz. Panik yapmaya gerek yok. Şimdi tek kelimeden oluşan bir cevabımız var. Birkaç anlamda kullanılır. Bu alt anlamlarından biridir. Görelim. Ortama çok uyan bir espriyi hiç beklenmedik bir sırada kahkahalara yol açacak şekilde söylemek.
Patlatmak.
Espriyi patlatmak dokuz yüz puan. Gayet güzel. Açıklamamıştım, şimdi açıklayayım. Bugün ortak konumuz var. on harfli cevaplarınız efendim. Her birinizin on harfli iki cevabı bir ülkenin adıdır. Ve nasıl sorduk bunları size? Komşularından bahsederek.
Tamam.
Buyurun, ilki geliyor. Rusya, Gürcistan, Ermenistan, İran, Türkiye ile komşu olan ülkedir.
Ee, Özbekistan, Kırgızistan değil.
otuz saniyemiz var. Bir soru daha soracağım size.
Ee,
Diğeri biraz daha zor olabilir.
Rusya, Gürcistan.
Gürcistan, Ermenistan, İran ve bizimle komşu olan ülke.
Bizle de komşu aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Ay bilmem lazım.
Ne yapalım? Bir harf alalım mı?
Nahçıvan değil.
Aa, evet, doğru. Gayet güzel de ülkeyi söylesek şehri değil.
Ülke Azerbaycan mı?
Nedir efendim?
Azerbaycan.
Azerbaycan bin puan değerinde. sekiz bin altı yüz yaptı kasayı. yedi saniye kaldı. Dikkatli olalım.
Aa.
Son sorumuz biraz daha uğraştırabilir. Çünkü biraz daha uzaklara götüreceğim sizi. Yine bir ülkeyi arıyorsunuz.
Bassam.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
<laughs> yedi saniyem var.
Belki bir harf alınabilir mi? Tam emin değilim ama siz karar verin ona. Şöyle Güney Amerika'ya doğru gidiyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Son soru son cevap efendim. Şöyle bir soru. Guatemala ve Honduras'la komşu olan ülkedir.
Madagaskar olabilir mi?
Bilmiyorum, harf mi alsak?
Aa, alayım mı?
Harf alalım mı?
Bir harf bastım.
Harf aldık, durdurduk. Eyvah. Hadi güzel yerden. Hadi güzel yerden.
Venezuela değil. Ay Hırvatistan değil.
Hoppa!
Ay Guatemala.
Güney Amerika. Güney Amerika.
Ee, Brezilya.
Eyvah Burcu Hanım ya.
Lütfen.
on harfli. on harfli.
Paraguay değil.
Böyle başında da ekiyle falan yani o. Öyle bir.
Yeni Zeland, Yeni Avustralya, hayır.
Mm, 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 yanlış yollardayız.
Nasıl?
Yok.
Lütfen.
Kıtadan uzaklaştınız. Böyle başında da ekli falan yani.
Gün nasıl bir yeni mi?
Öyle bir ülke.
Eski mi?
Eski mi? Hayır, Türkçe değil. Türkçe değil.
Aa, lütfen.
Türkçe değil. Çok üzülüyorum. Böyle başında ekiyle yani.
Aa, gitti.
El Salvador.
Gitti.
Çok kötü oldu bu.
Evet.
Orada yedi bin yedi yüz yazıyor efendim. Asla hak ettiğiniz sonuç bu değildi. Ama bazen oluyor böyle şeyler.
Çok üzüldüm. <laughs> Keşke harf alarak.
Vallahi keşke bir harf daha alsaydık.
<laughs> Evet, evet.
O Azerbaycan'da biraz fazla takıldık. Son yedi saniyede paniğe sevk etti size.
Evet, hiç. Nasıl aktı zaman hiç anlamadım.
Dur bakalım Burcu Hanım, dur bakalım, belli olmaz.
<laughs>
Sizin başınıza gelen onların başına gelmeyecek diye bir şey yok. Muhteşem bir performanstı açıkça söyleyeyim. Sonu arzu ettiğimiz gibi olmadı ama daha kuvvetli bir alkışı hak ettiler.
Evet.